Evet çocuklar, gelin gelin, işte buraya da koyun.
Tamamdır, koyuyorum. İşte koydum, çok güzel oldu. Umarım gören biri çıkar da bize haber verir.
Merak etmeyin çocuklar, o Kerem'i er geç bulacağız. Eğer nereye saklandıysa daha fazla saklanamayacak.
Evet Murat abi, doğru söylüyorsun. Kesin bir yere saklanıyor. Yoksa çoktan bulurduk onu ama saklanıyor işte.
Tabi saklanır kardeşim. Kerem komiserin gerçek yüzü ortaya çıktı. Artık toplum içine çıkamaz. Eğer şehre gelirse bütün insanlar onu dövmeye çalışacak.
Evet çocuklar, bu yüzden bu Kerem şehre falan gelemez. O yüzden onu ne yap edip bizim bulmamız lazım. Saklandığı yerden çıkartmamız lazım.
Sen hiç merak etme Murat abi. Zaten her yere bu ilanlardan koyduk. Yakında bulacağız onu.
Aynen öyle. Daha fazla kaçamayacak. Bulacağız onu.
Of kardeşim, kaç gün oydu. Babam ortalıkta yok.
Evet bebek polis, şehirdeki herkes bir videodan bahsediyor.
Evet ben de duydum. Babam o yüzden saklanıyormuş diyorlar.
Allah Allah ya, babam bir video yüzünden neden saklansın ki? Bana hiç mantıklı gelmiyor.
Bilmiyorum kardeşim, öyle diyorlar. Hı? Olamaz bebek asker, şuraya bak. Bu da ne böyle?
Olamaz, bu babam değil mi? Onun resmini neden duvara asmışlar ki? Bu da ne böyle?
Kardeşim çünkü babama yiyorlar.
Hı, babam mı arıyorlar? Nasıl yani?
Bak kardeşim okusana, orada ne yazıyor?
Okuyayım, suçlu aranıyor, yardımcı olun. Görenler haber versin. Ne? Suçlu mu? Ama babam neden suçlu olsun ki?
Evet ya, ne diyor bunlar, kafayı yemişler. Bizim babamız polis bir kere, suçlu falan olamaz.
Bebek polis, kesin bilmediğimiz bir şeyler var. Bunu ne yap edip öğrenmemiz lazım.
Evet kardeşim, babam şehre gelmedi. Kesin, keşke babam şehre gelseydi de ona sorsaydık. Babam neydi ya, neydi?
Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Şehre geri dönemem. Şehirdeki herkes beni öldürmek istiyor. Burayı yaptığım iyi oldu. Şimdi gizli orman evime gireyim. Biraz plan yapayım. En azından bu gizli orman evimde kimse beni bulamaz. Benim de hemen plan yapmam lazım. Şehirdeki herkes beni öldürmek istiyor. Efekan'la Ali'nin videoları beni mahvetti ya mahvetti. Artık kendi şehrime bile giremiyorum. O Murat denilen pis dedektif beni öldürtmeye çalışıyor. Efekan'la Ali'yi kullanıyor pislik. Bir şeyler yapmam lazım.
Korkma bebek asker, babam kötü bir şey yapmamıştı.
Aynen öyle. Babam kötü bir şey yapmaz bir kere.
Aha! Bakın burada kimler varmış.
Ulan çocuklar, doğru söyleyin. Pislik babanız nerede? Zaten bulacağız onu. Uğraştırmasın bizi. Söylesin yerini.
Hı, pislik babam mı? Ulan sen ne biçim konuşuyorsun?
Aynen öyle. Babam hakkında öyle konuşamazsın. Sen de kimsin?
İstediği gibi konuşur Murat abi. Kerem komiserin gerçek yüzü ortaya çıktı. Çok kötü biri o.
Aynen öyle. Yaptıklarından sonra ona ne söylesek yanında az kalır.
Efekan Ali doğru söylüyor. Kerem komiserin yaptıklarını tüm şehir öğrendi bir kere.
Ne diyorsun sen be, ne diyorsun? Babam ne yapmış?
Aynen öyle. Babam ne yapmış ki? Ondan ne istiyorsunuz?
Siz videoyu izlemediniz sanırım. Murat abi gizli bir odaya sıkıştırdı ve onu sabah akşam dövdü orada. Ona hiç yemek vermedi, onu aç bıraktı, sürekli dövdü onu.
Hı, ulan Efekan ya sen ne diyorsun?
Ulan Efekan ufak ufak at da kuşlar yesin. Buna çocuk bile inanmaz. Böyle yalan atılır mı? Benim babam hayatta böyle bir şey yapmaz. Buna kimse inanmaz bir kere. Sizi pislikler.
Evet ya, babama tuzak koyuyorsunuz. Asıl kötü insanlar sizsiniz.
Madem bize inanmıyorsunuz gidin gözünüzle görün. Videomuzu izleyin.
Aynen öyle. Videoda her şey apaçık ortada bir kere.
Kanaldan video izlerseniz babanızın nasıl bir olduğunu görürsünüz.
Aynen öyle, gidin izleyin. Babanızın gerçek yüzünü görün.
Ulan size inanmıyorum ama yine de izleyeceğim videoyu. Bakalım neymiş bu video. Hadi bebek polis.
Evet kardeşim, gidip izleyelim bakalım. Bu pisliklerin yalancı olduğunu ortaya çıkarayım.
Tamamdır, açalım bilgisayarı. Bakalım şimdi.
Gel gel Ali, burada kaydı başlat şimdi.
Tamamdır Efekan, işte başlatıyorum. üç, iki, bir, kayıttayız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Kerem komiser bu arkamda gördüğünüz gizli yerine girdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Kerem komiser bu arkamda gördüğünüz gizli yerine girdi.
Güzel konuşuyorsun Efekan, devam et bakalım, çekiyorum.
İşte şimdi Kerem komiseri takip edeceğiz. Gizli yerine gireceğiz. Bakalım ne yapıyormuş.
Evet kardeşim, işte geliyorum.
Ali kardeşim çekiyor musun? Orada işte bir yere girdi.
Evet Efekan, çekiyorum, hepsini kaydediyorum.
Tamamdır, yürü o zaman, biz de arkasından girelim.
Allah Allah kardeşim, bunlar ne yapıyor?
Ben de anlamadım ama sanki babam bir yere girecek. Şimdi bakalım ne olacak. Ne yalan söyleyeyim, ben de merak etmeye başladım.
Evet ya, ne olacak acaba? Devam et bir bakayım.
Tamamdır, işte buradasın. Özledin mi beni? İşte tekrar geldim. Hiç boşuna bana öyle bakma. Buradan çıkamayacaksın. Çıkartmayacağım seni.
Ne? Gözlerimden anlamıyorum. Ali çekiyor musun?
Çekiyorum Efekan, çekiyorum ama bu Kerem komiser ne yapıyor?
Ben de anlamadım Efekan. Bu adam da kim acaba?
Bilmiyorum Efekan ama o adamı bağlamış. Şuna baksana, adam kurtulmak için can atıyor resmen.
Ulan yeter be yeter. Ağlamayı kes artık. Kıpırdama diyorum ya, kıpırdama. Alsana pislik herif. Kıpırdama dedim. Anlamıyor musun be adam? Buradan kurtulamazsın. Kurtuluşun yok senin.
Ali kardeşim, biz rüya falan mı görüyoruz? Yoksa bu gerçek mi? Kerem komiser adamı dövüyor.
Hayır Efekan, rüya falan değil bu, gerçek bu. Biraz daha yakınlaştırayım. Gerçekten adamı dövüyor, hem de çok kötü dövüyor.
Bak hala susmuyor. Pislik herif seni. Alsana ya, alsana.
Ali kardeşim, şimdi hemen gidelim buradan. Başka zaman geliriz.
Evet Efekan, başka zaman gelip bu adamı kurtarmamız lazım. Bu adam böyle bırakamayız, çok kötü dövüyor onu.
Evet Ali, geleceğiz zaten ama şimdi gitmemiz lazım. Yoksa Kerem komiser bizi de görecek. Hemen gidelim buradan.
Olamaz bebek asker, biz ne izledik böyle? Bunlar gerçek olamaz.
Ben de inanamıyorum. Babam böyle biri olamaz. Babam kimseye zarar vermez.
Ama bebek asker gözümüzle gördük işte. Birini dövüyor.
Aynen öyle. Hem de onu işkence yapıyor. Bir yere saklamış, bağlamış onu.
Demek ki Efekan'la Ali haklıymış. Babam kötü birisiymiş ya. Hem de çok kötü birisi.
Bebek polis, bizim ne yap edip babamı bulmamız lazım. Bunu yaptıysa bile neden yaptığını sormamız lazım.
Evet bebek asker doğru söylüyorsun. Bu yayın babamı.
Efekan Ali, o Kerem komiseri bulmamız lazım. Bu iş çok fazla uzadı. Acaba nerede olabilir? Nerede? Hı? Bu da ne böyle? Allah Allah, bu şehirde böyle bir ağaçtan ev var mıydı?
Yoktu vallahi Kemal abi, ben de ilk defa görüyorum zaten.
Aa evet ya, böyle bir şey yoktu. Ben de şimdi gördüm.
Çocuklar, siz de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz?
Aynen öyle Kemal abi. Kerem komiser buraya saklanmış olabilir.
Aynen öyle, en iyisi oraya bakalım, belki de oradadır.
Tamam çocuklar, ama bunu gündüz vakti yapmayacağız. Gece vakti yapacağız. Tamamdır çocuklar, işte vakit geldi.
Kemal abi galiba giriş buradan, şurada bir giriş görüyorum.
Bu film gerçekten çok zevkliymiş. Yarın izlerim ben bunu. Çok güzel bir filmmiş bu. Ben bunu daha önce neden izlememişim?
Bu ağaç eve gerçekten gizli bir giriş yapılmış. Sadece saklanmak isteyen böyle bir şey yapar.
Evet arkadaşlar, Kerem komiser burada olabilir.
Aynen öyle. Kerem'i yakaladık galiba. Buraya saklanıyor.
Hadi o zaman Murat abi, biz daha ne bekliyoruz? Şu gizli geçitten girip yakalayalım onu.
Tamam çocuklar, giriyoruz. Beni takip edin. Arkamdan gelin ama çok sessiz olun. Sessiz olmamız lazım.
Tamamdır Ali abi, işte geliyoruz.
Şşş, sessiz olun. İşte geldik sayılır.
Neyse ya, uykum geldi. Yarın devam ederim. Şimdi yatayım da biraz uyuyayım.
Hı, hoppala, işte geldik. Ulan Kerem, işte oradasın. Yakaladık seni.
Hı, olamaz yolamaz. Buldular beni. Ulan gazeteci Murat, seni pislik.
Murat abiye pislik deme Kerem komiser. Asıl pislik sensin, ona yaptıklarını gördük hepimiz.
Aynen öyle. Hepsini video kaydına bile aldık. Artık şehirdeki bütün insanlar senin nasıl kötü biri olduğunu biliyor.
Evet Kerem, artık kaçacak yerin kalmadı.
Çocuklar, her şeyin bir açıklaması var, anlatabilirim. İzin verin de anlatayım. Asıl kötü olan ben değilim. Asıl kötü olan bu yanınızdaki kişi, Murat abi dediğiniz kişi.
Şuna bakın çocuklar, bana yaptıklarından sonra hala bana iftira atıyor.
Ulan Kerem komiser, senin hiçbir sözüne inanmıyoruz.
Artık kaçacak yerin de kalmadı.
Polisler gelin gelin, işte şimdi tam zaman.
İşte geldik bile. Kerem komiser, tutuklusun. Aynen öyle, yürü bakalım, tutukluyoruz seni. Durun durun yapmayın, bir yanlış anlaşılma var. Bu pislik Murat bana tuzak kurdu, ben suçlu değilim.
Amirim, bu bana hala suç atıyor, artık tutuklayın şunu.
Evet polis abiler, daha ne bekliyorsunuz? Tutuklayın Kerem'i.
Yeter bu kadar Kerem komiser, ver ellerini. Artık tutuklusun, hapse gireceksin.
Beni hapse atarak çok büyük yanlış yaptınız. Bir gün herkes anlayacak suçsuz olduğumu. O pislik Murat görecek gününü.